Vallahi bilmiyorum ki abi.
Sedye, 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 yüz on iki, sedye, sedye. Sedyeyi buradan alabilirsek bu adamı. Abi ayağını bir çıkar. Ayağını çıkar.
Yok yok. Yok, Allah'a şükür bir kafada var. Sarılı. Yok yok, Bursa'dayım. Evet. Oğlum nasılsın?
İyiyim vallahi şükür, işte beraberiz.
Allah bize büyük bir sadaka karşı geldi. Sağ olduğuna çok sevindim.
Efendim geçmiş olsun. Büyük bir kaza atlattınız.
Teşekkürler, teşekkür ederiz.
Türkiye'nin konuştuğu kazada siz de yaralandınız. Aracınızın altında üstünde iki tane araç vardı. Aracınız hurdaya döndü. O kazadan sağ çıktınız. Nasıl oldu efendim kaza? Bir anlatabilir misiniz?
Yani İnegöl'e gidiyordum işte ters, yani İnegöl yolundaydım. Aslında tır e, karşı şeritteydi.
Hı hı.
E, sanırım tırın çarptığı araçlardan bir tanesi veya tırdan kaçmak isteyen araçlardan bir tanesini ben sadece üzerime doğru gelirken gördüm.
Hı hı.
E, yani ondan sonrası bende aslında yok. Yani gri bir minibüs tarzı bir arabaydı.
Hı hı.
Sadece onun üstüme geldiğini gördüm.
Evet.
O ara e, bir, sadece kaçıp arabanın direğine doğru kendimi saklamaya çalıştım.
Hı hı.
Öyle yani ondan kendime geldiğimde zaten kazanın şoku vardı üzerimde.
Hı hı.
Yani etrafıma baktığımda gerçekten bir süre anlayamadım ne olduğunu.
Hı hı.
Ama büyük bir mucizeydi tabii. Yani oradan çıkmam. Evet.
Aracınız çok paramparça olmuş herhalde değil mi efendim?
Ki yani araçta sadece benim olduğum kısım duruyor. Onun dışında her taraf e, ezilmiş. Yani benim bulunduğum yer dışında ezilmeyen hiçbir tarafı yok arabanın.
Aracın üstünde araçlar da var galiba efendim.
Evet, iki tane araç var üstünde.
Hı hı.
Yani toplamda üç araç çarpıyor bana. Öyle yani yaşayacak ömrümüz varmış.
Siz İ- İnegöl istikametine mi gidiyordunuz?
Evet, İnegöl istikametine gidiyordum. Yani tırın çarptığı araçlardan değilim.
Yani
Tırdan, e, tırın çarptığı veya tırdan kaçan araçlar artık bilmiyorum.
size çarptılar onlar değil mi?
Evet. Ya benim gördüğümde refüjden geçip üzerime gelen bir araç vardı. Yani onun dışında pek tırı veya kazayı çok görmedim yani. Yani o, o an yok bende.
Peki peki görenler sizi şaşırıyorlar mı bu kadar nasıl sağ çıktınız diyorlar mı?
Yani kendim de olmak üzere zaten yani gerçekten şaşırtıcı bir durum.
Evet.
Ee, yani burada işte emniyet kemerinin önemi çok büyük olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Emniyet kemeriniz takıldı herhalde değil mi sizin?
Evet, emniyet kemerim takılıydı.
Hı hı.
Ee, yani arabayı görüp sadece hani ona göre pozisyon aldım.
Hı hı.
Sonucunda yani Bir mucize eseri buradayım yani.
Mutlu musunuz?
E- Evet, evliyim.
Evlisiniz herhalde değil mi efendim? Kaç yıllık evlisiniz efendim?
E, bir yıllık evliyim.
Çocuğunuz var mı?
Yok.
Yok. Tamam efendim.
Aslında düğünümüz de olmadı daha.
Tanıyalım.
Bir yıllık evliyiz ama pandemiden dolayı düğün yapamadık.
Hı hı. Pandemiden dolayı. Hmm.
Henüz.
Ne zaman düşünüyorsunuz düğün yapmayı?
E, bu Temmuz'da inşallah düğünümüz olacak.
Yapacaksınız.
Evet.
Yani mutlusunuz, düğününüzü yapacaksınız.
Tabii evet. Yani arkamda e, ağlayanlar bırakmadım. İnşallah düğünüme gelen insanlarım olacak, misafirlerim olacak.
Evlisiniz ama düğününüzü Temmuz'da yapacaksınız değil mi?
Evet, bu Temmuz'da yapacağız.
Pandemiden dolayı yapamadım.
Evet.
E, Emel Gültekin.
Ee, eşiniz büyük bir kaza atlattı efendim.
Evet.
Düğününüzü yapmamışsınız.
Evet.
Mutlu musunuz? Ona, e,
Yani yaşıyor çok şükür.
hı hı.
O yüzden mutluyuz.
Ne hissetmiştiniz efendim ilk duyduğunuzda? Korkmuş muydunuz çok?
Yani benim yanıma geliyordu zaten.
Hı hı.
Yani haber al- alamayınca korktum. Yani kaza duyunca zaten hissettim gibi bir şey oldu.
İnegöl'e mi gidiyordu sizin yanınıza?
Evet evet İnegöl'de çalışıyorum ben. Benim yanıma geliyordu.
Hı hı. Hı hı.
Yani korktuk.
Evet, sonra geldiniz. Şu an mutlusunuz.
Evet çok.